Ücretsiz olarak PDF'inizin tadını çıkartın. Sizler için araştırmış olduğumuz özel bu ürünleri kendi dükkanlarınıza listeleyerek satışlarınızı algoritmada çok hızlı bir şekilde arttırabilir ve böylelikle çok güzel satışlara sahip olabilirsiniz. Elimizden geldiğince bu listeyi güncel bir şekilde tutuyoruz. Arada sırada tekrar gelerek tekrar farklı dosyaları da indirebilirsiniz. Bu videoda sizlere anlatacağım şeylerde kendi ticaretinizi bu şekilde sürekli olarak sizin adınıza araştırmamızı istiyorsanız bunu sizler için yapabileceğimiz yeni bir sistem geliştirdik. Peki bu sistem nasıl çalışıyor ve bu sistem sizin için uygun mu? Uzun zamandan beri internette insanların yazılımlara vermiş oldukları ayrı paralar, arka tarafta diğer ürün araştırma yazılımlarına verdikleri doğru paralar, bunun dışarısında İngilizce bilip bilmeme yetersizliği, müşterilerle oluşturulan case sorunları ve arka tarafta aklınıza takılacak en önemli şeylerden bir tanesi zaman. Çünkü bu işi yapmak isteyenlerin çoğu farklı işlerde çalıştığı için genellikle bu işe tam olarak zamanını ayıramıyor. Ne zaman ki belirli bir ciroya ulaştıktan sonra tek odağı bu olduğu zaman da çok güzel sonuçlar alıyor genel olarak benim gördüğüm. Fakat bazı insanlar bu sonuçları görmeden diğer ki aşamaya geçmek istemiyor. Örnek veriyorum, aylık 1000 pound kazanmadan öteki işinden ayrılıp şu anki yapmak istediği eBay, Amazon, Shopify, Etsy ya da Walmart gibi ticaretini büyütmek istemiyor. Peki bu durumda ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Takım arkadaşlarımla işlemleri nasıl büyütebilirim? Yeni bir sistem geliştirdik. Bu sistemin kimler için uygun olduğunu ve sizin için uygun olduğu takdirde size nasıl fayda sağlayacağımızı anlatacağım. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Öncelikle biz sizlerin vermiş olduğu ve kurmuş olduğu hesapları kendi yönetimimizde, kendi yazılımlarımızda, ürün araştırma yazılımlarımızda ve takip numarası sisteme girecek şekilde bir lokasyondan ürünlerinizi çıkartarak hesaplarınızı çok hızlı ve güzel yerlere ulaştırabilir. Ve bunun için ekstra bir para ödemeniz gerekmiyor. Fakat neler gerekiyor? Onlar şimdi detaylı olarak bilgi aktaracağım. İlk önce hesabınızın şirket olarak ilerlemesi bizim için çok daha iyi olacaktır. Böylelikle hesapların güvenliği çok daha başarılı ve hızlı bir şekilde olacaktır. Aksi takdirde individual yani kişisel olarak, personal olarak açmış olduğunuz hesaplarda hesapların başlangıç aşamasında kapanma ihtimali çok yüksek. İşte bu durumdan kaynaklı eğer bir şirketinizi oluşturarak işlem yaparsanız bizler için çok daha kolay olacak. Bunu açmak için tonlarca binlerce pound para vermenize gerek yok. Bana Instagram'dan Okyanusi Akın Yılmaz'dan ulaştığınız takdirde vermiş olduğum linkten açarsanız ortalama 50 pound gibi paraya şirketinizi İngiltere'de kurabilirsiniz. Yurt dışında yaşamış olsanız dahi. Bu birinci aşama. Bu tamamen optional'dır. Detaylı bilgi için bana her zaman ulaşabilirsiniz. İkincisi, hesap yönetim süresi içerisinde arkadaşlar bizler yıllarca arka tarafta sizlerin aylık 100 pound sadece ürün yükleme, aylık 100 pound sadece ürün araştırma ve 100 pound'da aşağı yukarı ürünlerin takip numarasını çevirme gibi ekstradan vermiş olduğunuz paralar. Ayrıyeten İngilizce bilmediğiniz ya da biliyorsanız da müşterilerle nasıl konuşacağınızı bilmediğiniz takdirde müşterilere 7/24 destek hattı. Yani müşteri ürün ulaşmadığında case açacak. Case açtığı zaman çoğu insan ne olduğunu bilmediği için hesapları kapanıyor. Fakat doğru bir cevap verilirse müşteriye case kapanıyor. Sizin tarafınızda elimizden geldiğince, bunun hiçbir zaman garantisi yok tabii ki. Elimizden geldiğince case'inizi kapatarak eBay hesaplarınızı algoritmada en iyi ve hızlı bir şekilde yukarı çıkartmaya çalışıyoruz.
Bu da en önemli şeylerden bir tanesi. En önemlisi doğru ürün araştırması çok ama çok önemli. Oyunu değiştiren şey bu. Bazen ben kendi dükkanlarımda binlerce ürün istedim, satış gelmedi. Fakat bir tane ürün istedim, bir günde binlerce satış geldi. Doğru ürünü bulmak bu kadar ama bu kadar önemli ve oyun değiştiren şey burada başlıyor. Bunun için de ekstradan yazılımlara ve bu yazılımları nasıl kullanacağınızı öğrenmeniz için yıllara ihtiyacınız var. İşte bizim profesyonel takımımız da sizler için bunu arka tarafta yapabilir. Peki buraya katılmak için yapmanız gereken şey ne? Önemli bilgileri paylaşıyorum. Bu sistemi arka tarafta sizin için çalıştırdığımız için size bunun karşılığında vermiş olduğumuz hizmetler içerisinde ürün araştırması, ürün yüklemesi, doğru bir şekilde ürün fotoğraf optimization'ı, açıklamayı çok profesyonel bir şekilde yaparak müşterilerin gözlerini algılaması, sizi algoritmada ön plana çıkartarak elimizden geldiğince top seller yani en iyi satıcı olabilmeniz için uğraşarak hangi ürünü koyarsak koyalım algoritmada eBay ve Amazon ve diğer platformlarda en üst sırada çıkmanızı sağlıyoruz. Ayrıca bununla beraber de tabii ki bu her platform için farklı oluyor. Amazon'da Buy Box'u almanızı sağlıyoruz. eBay'de top seller olmanızı sağlıyoruz. Etsy'de farklı bir versiyon var. Shopify'da hepsi birbirinden farklı bir algoritmaya sahip. Ve bunların hepsini bilmek durumunda değilsiniz. Eğer benim gibi yıllarınızı vererek bu işi tamamen yapmak istemiyorsanız. Sizin için işte anlatmaya çalıştım. Biz bu süreci yönetebiliriz. İlk başlarda hesaplarınız yeni ise en azından benim önerim 3 ayı doldurmadan yeni hesaplarla başvuru yapma. Eğer hesabınız yeni, ben her türlü sıfırdan başlatırım ve bunu veririm derseniz bu yeni açılan hesaplarda çok fazla satış yapmamamız gerekiyor. Daha çok algoritmayı oynamamız gerekiyor. Çünkü böyle bir şey yaptığınız takdirde hesaplarınızın kapanma ihtimali çok yüksek ve bu riski aldığınız takdirde sizin için bu süreci oluşturabiliriz. Tabii ki bu şu olacak ya da bu olacak demek değil. Bu tamamen şu demek. Sistemi oluşturabilmek için yeni hesaplar biraz risk. Eğer hesabınız 3 aydan eski ise gerçekten çok çok daha iyi. Algoritmada eBay'de oturmuş oluyor. Bu aklınızın bir köşesinde dursun. İkincisi, bu servis sadece ve sadece milyoner eğitimi içerisinde olan öğrencilerim için geçerli. Milyoner eğitime daha önce katılmadıysanız arzu ettiğiniz takdirde ilk önce o eğitimi izleyerek bu başlangıç seviyesini ve başlangıç sürecini doğru bir şekilde anlayıp daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Belki öğrendiğiniz bilgilerle sizler diğer öğrencilerim gibi çok güzel satışlara ulaşabilirsiniz. Fakat her ne olursa olsun o öğrencilerim bile hesaplarını yönetmekle uğraşmak istemiyor ve bence de çok haklılar. Çünkü arka tarafta stres, sıkıntı, zaman ve diğer dışarıda dolaşarak özgürlüğünüzün tadını çıkartıp arka tarafta bizler sizlerin hesaplarını yönetebilmek bir kereye mahsus başvuru ücreti ödüyorsunuz. Bu başvuru ücretinin içerisinde 500 pound'tur. Bu başvuru ücreti içerisinde neden alıyoruz? Öncelikli olarak arkadaşlar arka tarafta sizin için 7-8 kişi gece gündüz hesaplarınızı yönetmek için çalışıyor. İkinci senaryoda kullanacağınız bir yıl boyunca yazılımlara neredeyse ücretsiz bir şekilde para vermeden sadece bizler ödüyoruz çünkü yazılım paralarını ekstradan arkadaşlar. Bütün bu paralarınızı yani kendi ticaretinizde kullanacağınız yazılım paralarını bizler vermiyoruz. Fakat biz ne yapıyoruz? Daha uyguna toplu bir şekilde kullandığımız için sizin normalde zaten yıl sonunda 3000 pound ödeyeceğiniz sadece yazılımlara parasını sadece ufak bir meblağ yani 200-300 pound gibi parayı çekerek arkadaşlar Bütün sene boyunca sizin adınıza sistemleri güncelliyoruz. Peki yazılımlar niye kullanıyoruz? Yazılımlar ürünleriniz stokta biterse otomatik olarak algoritmada sizin stokta bitmesini sağlıyor ki böylelikle eBay hesaplarınıza zarar vermiyor. Ayrıca hızlı bir şekilde ürün listelemesi yaparak fiyat değişikliği olduğunda, örnek veriyorum, bir ürününüze 100 pound kar verdik ve arka tarafta diğer toptancımızdaki ürün değişti. Hemen otomatikman bizim oradaki oranımız, karımız da değişiyor. Üçüncüsü, size bu hizmeti sağlayacak belki yüzlerce insan bulabilirsiniz. Fakat neden biz 1 milyonun üzerinde farklı bu ticarette iş yapan ve çok ciddi paralar kazandırdığımız öğrencilerimiz var. Detaylı bilgi için Instagram sayfamızı ziyaret ederek orada sürekli olarak sizden gelen gruplardaki paylaşımları görebilirsiniz. Ayrıca bunun dışarısında 30 binden fazla Facebook grubu, 1 milyondan fazla öğrenci kitlesi ve özel Telegram ve diğer Instagram grupları da var. Bu gruplara katılabilmek için bu paketin içerisinde olmanız gerekiyor ki böylelikle bu ticareti yapmasanız bile bu hizmette aklınıza takılan soruları özel olarak daha detaylı bir şekilde bana sorabilirsiniz. Peki şimdi bundan sonraki süreç nasıl gerçekleşiyor? Paketi katıldıktan sonra sistemin içerisine giriyorsunuz ve bize bir sanal sunucu oluşturmanız gerekiyor. Eğer zaten sanal sunucunuz varsa böyle bir duruma ihtiyacınız yok. Size en uygun fiyatta alabileceğiniz yerleri de önerebiliriz eğer daha önce sanal sunucu almadıysa. Bunun sebebi şu sebeple. Hesaplarınıza vermiş olduğunuz sanal sunucu üzerinden hem sizler girebilirsiniz hem de bizler istediğimiz yerden girebiliriz ve IP1 lokasyon olacağı için hesaplarınız güvende kalacaktır. Sanal sunucunuzu oluşturduktan ve bilgileri bizimle paylaştıktan sonra siparişinizden sonra hesaplarınızı alıyoruz ve günlük olarak düzenli olarak algoritmalarını çıkartmak için sürekli ürün listelemesi yapıyoruz. Özel bir ürün listelemesi istediğiniz bir yer varsa, kategori varsa, toptancı varsa lütfen bunu özelden bizimle iletişime geçerek bildirin. Bundan sonraki süreçte İngiltere olabilir, Amerika olabilir, Almanya olabilir, farklı marketler olabilir. Bunun için benimle görüşmeniz yeterli. Eğer her şey tamamsa ödemeyi yaptıktan ve bu sisteme dahil olduktan sonra yapacağınız hiçbir şey yok. Bizler sizler için hesaplarınızı yönetiyoruz ve satış geliyor. Bu örnek olarak söylüyorum. Satış geldikten sonra örnek veriyorum, bu ay sizin dükkanınızdan 1000 poundluk kar yaptık. Revenue demiyorum. Kar. Yani 10.000 poundluk satış yaptık. Bunun giderleri vesaireleri oldu ve 1000 pound sizin bankanızda karınız var. 1000 pound'un %50'sini bize gönderiyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle ortak bir şekilde hem siz eğlenirken biz arka tarafta dükkanlarınızı yönetiyoruz ve bundan sonra ne kadar satış yaparsak, diyelim önümüzdeki ay 100 pound yaptık, 50 pound gönderirsiniz. Ondan sonraki ay 2000 pound yaptık, 1000 pound gönderirsiniz. Böylelikle hesaplarınızı yöneterek arkadaşlar çok daha hızlı bir şekilde siz arkada hiçbir şey yapmadan işlemlerinizi gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra ekstra bir para ödemiyorsunuz. Ödeyeceğiniz tek para, eğer satarsak, hesaplarınız büyürse ve elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz zaten. Hesaplarınızda kazanmış olduğunuz karın yarısını bizimle paylaşıyoruz. Bunu şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ya ben kendim yaparım o zaman, hiç uğraşmayayım diyebilirsiniz. Tabii ki bunu da yapmakta özgürsünüz. Fakat bunu yapmaya çalışan çoğu, belki binlerce insanın ya arka tarafta hesapları kapandı, arka tarafta yazılımlara, diğer programlara işin içerisine girdiği zaman neler kullanması gerektiğini ve nelere ödeme yapmasını gördüğünde vereceği yarım, yani %50 komisyondan daha fazla parayı hizmetlere ve servislere verdiğini kendi gözlerimizle gördük. O yüzden toplu bir şekilde biz herkesin hesabını bu şekilde yönettiğimizde daha uygun fiyata daha iyi bir hizmet sunabiliyoruz. Ve en önemlisi zaman kazanıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken bizim yapmış olduğumuz satışları müşterilere göndermek. Artık hangi hesabı kullanıyorsunuz? Amazon, Etsy, Shopify, nereden ürün göndermek istiyorsanız, toptancınız kimse bu ürünleri gidip arka tarafta sistemde müşterilerinize gönderiyorsunuz. Ama ben onunla uğraşamam diyorsanız da sizin onayınız ve sizin izninizle beraber bize vermiş olduğunuz toptancı bilgilerinden sisteme tanımlamış olduğunuz numara, kart numaralarıyla siparişlerinizi müşterilerinize de gönderebiliriz. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Bu tamamen sizin kendi optional seçeneğinizdir. Eğer güvendiğiniz takdirde bizler sizler için vermiş olduğunuz sanal sunucudan girer siparişlerinizi müşterinize göndeririz. Yok ben bu bilgileri paylaşmam derseniz de lütfen yapmış olduğumuz satışları müşterilere en kısa 3 gün içerisinde gönderdiğinizde emin olun. Böylelikle hesaplarınızın sağlığı doğru bir şekilde ilerlesin. Bu süreç daha ilerlediği sürece de çok daha güzel süreçler olur ve daha iyi kazançlarınız olur. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, sadece bir defaya mahsus kayıt olduktan sonra bu bir giriş bedeli var. Çünkü herkesi kabul etmiyoruz. Benimle görüşmeniz lazım bu pakete dahil olabilmeniz için. Kayıt olduktan sonra bir servis hizmet parası var. Çünkü arka tarafta bunlar için insanlar çalıştırıyoruz. Ve bütün sorumluluk tamamen size ait olacak şekilde bütün işlemleri yapıyoruz. Bunun anlamı ne demek? Bunun anlamı şu. Bu paketi alırken aşağıda sizler için belirtmiş olduğumuz bir sözleşme var. Bu sözleşmede sizlerin kendi onayıyla beraber bu işlemleri yaptığımızı onaylayarak bu paketi satın alıyorsunuz. Aldığınız zaman otomatik olarak bu onayı da onaylamış oluyorsunuz. Sizden ricam lütfen bu bilgiyi okumadan herhangi bir şekilde paket alımı yapmayın. Ya da okuduktan sonra aklınıza takılan bir soru olursa da lütfen benimle iletişime geçip daha detaylı bilgi almadan bu süreci onaylamayın. Çünkü bu giriş parası herhangi bir şekilde iptal olacak ya da ben vazgeçtim, benim şu işim çıktı diyebileceğiniz bir para değil. Çünkü siz o parayı bize verdikten sonra arka tarafta biz de çalışanlara veriyoruz ve böylelikle onlara sen çalıştın ama işte paranı geri ver çünkü karşı taraf vazgeçti gibi bir durum söz konusu değil. İşte o yüzden diyorum ki bu ticareti gerçekten ilerletmek istiyorsanız ve devam etmek istiyorsanız ancak o zaman bu ticarete girin. Çünkü böyle bir durumda ekstra bir geri dönüş ya da refund politikalarını okuduğunuzda emin olun böyle bir iade olmuyor. Çünkü bu süreçlerle biz uğraşmıyoruz. Sebebi çok basit. Ticaret yapıp hesabınızı yönetmemizi istiyorsanız arka tarafta yazılımlara para veriyoruz, diğer şeylere para veriyoruz, çalışanlara para veriyoruz ve vermiş olduğunuz bu para karşılığında da sizlerin dükkanlarını yöneterek ilerlemesini sağlıyoruz. Bundan sonraki süreçte ekstra bir para ödemesi yapmıyorsunuz. Ekstra bir durum olmadığı sürece, yeni bir servis istemediğiniz ya da başka bir şey ilave olmadığı sürece, yani örnek veriyorum eBay hesabım var, iyi para kazanıyorsunuz, aylık 2000 pound para kazanıyorsunuz ve ben bu pakete Shopify paketimi de dahil etmek istiyorum. Yani Shopify hesabımda yönetir misiniz? Nasıl olsa ben parasını ödedim. Hayır, bu bambaşka bir servis. Onun için de ayrı bir servis almanız lazım. Yani her hesap için farklı bir hizmet var arkadaşlar. Yani bize 10 tane hesap verip hepsini yapın, hangisinden kar alırsa paylaşın diye bir durum yok. Her hesap için farklı bir başvuru yapmanız gerekiyor. Bu aklınızın bir köşesinde dursun. Ve zaten bir tane hesap iyi para kazandırıyorsa ikinci hesabı açtığınızda bu parayı öderken de çok zorlanmayacaksınız. Sebebi şu. Çünkü arka tarafta zaten biz sizler için hesaplarınızı yönetirken yapmış olduğunuz kardan bize komisyon veriyorsunuz. Yani teknik olarak bu parayı ödedikten sonra hesaplarınıza bakarsanız 2 ay sonra 1000 pound para kazandırmışız size. Verdiğiniz parayı çıkartmışsınız. 500 pound da kârdasınız. Teknik olarak devam etmek istersiniz. Baktığınız bu ticaret sizin için uygun değil. Ticaret yapmak istemediğiniz takdirde her zaman optional size kalmış. Yani demeye çalıştığım şey, Bu ticareti almadan ya da bu hizmeti danışmadan arkadaşlar lütfen politikaları okuduğunuzda emin olun. Ulaşamadığınız takdirde bana yazın. Ben size göndereyim ama aşağıda videonun ve ayrıyeten internetokyanusu.com internet sayfamızın altında KVK politikaları, iade politikaları gibi olan politikaları incelediğinize emin olun. Çünkü teknik olarak aldıktan sonra bunu kabul etmiş oluyorsunuz. Bunu neden söylüyorum altını çizerek arkadaşlar? Biz gerçekten ticaret yapan insanlara destek veriyoruz. Yani işte benim şu kadar param var, şu hesabımı yönetin, ondan sonra vazgeçtim. Bu bizim sorumluluğumuz değil. Bir iş adamı ya da bir iş kadını olarak siz bu ticarete giriyorsunuz. Bu artık sizin ticaretinizin ve sizin ticaretinizin sorumlulukları. Sizin kendi yapmış olduğunuz hatalardan ya da yanlışlardan karşı hiçbir şekilde bizim yapmış olduğumuz servisi şey yapamam. Yani örnek veriyorum, satış yaptık, hesabınız kapandı. Bu bizim sorumluluğumuz değil. Bu tamamen sizin kendi sorumluluğunuz. Çünkü eBay'de, ticarette de diğer her şeyde de hesaplar kapanabilir de açılabilir de biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Fakat böyle bir durum olduğu takdirde bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü bu riski kabul ederek bu servise başvuruyorsunuz. Hangi hesap olursa olsun. Yani buradaki biz neler yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Fakat eBay arka tarafta bazen bazı arkadaşlar daha önceki videolardan gördüğümde biz hesabını yönetirken arka tarafta kafasına göre gelip ürünler yüklüyor ve yüklediği için bize sormadan ya da bize danışmadan ve vero ürün yüklüyor, yani satılmaması gereken ürünler ve böyle bir şey yaptığından dolayı hesap kapanıyor. Ve bana mesaj olarak ulaştığında yani hesabım kapandı ne yapacağız dediğinde benim yapabilecek bir şeyim yok. Çünkü niye? Tabii ki açmak için elimizden geleni yapacağız, ayrı bir konu. Fakat anlatmaya çalıştığım şey kendi yapmış olduğunuz şeylerden ya da kendi yapmış olduğunuz şeylerin bedelini biz ödemiyoruz. Çok netim bu konuda. O yüzden hani bu konuda bir politika oluşturdum. Yapmış olduğunuz ya da bizden kaynaklı olsa dahi ticaretinizle ilgili yaşamış olduğunuz bir problemden kaynaklı hiçbir şekilde refund politikası olmuyor. Gelin güzel tarafına bakalım. Bu ticaret artık bir şey yapmanız gerek yok. Hesabınızı açın, bize ulaştırın. Her ay yapmış olduğum satıştan da komisyonunuzu para kazandıkça bize paylaşın. İlk ay 100 olur, ikinci ay 500 olur, üçüncü ay 1000 olur. Ama hiçbir şekilde şu parayı şu zamanda kazanacaksınız diye hiçbir kimse size bunun garantisini veremez. Ben de içerisinde bir bakarsınız çok iyi kazanırsınız, belki bir bakarsınız hiç kazanamazsınız ama işin en güzel tarafı kazanamazsınız da bir şey ödemezsiniz eksi arkadaşlar. Ama elimizden geldiğince algoritmada yıllardan beri bu işte uğraştığımız için en iyi sonuçları alacağınızı kendi eBay ya da Amazon hesaplarınızdaki algoritmada görebilirsiniz. İşinizi büyüttükten sonra bizim kendi depomuzda, kendi lojistik firmamızda, ayrıyeten kendi toptancılarımızla da beraber çalışarak piyasanın çok çok altında ürünleri de satın alabilirsiniz ve böylelikle çok yüksek kar marjı olacak şekilde ürünleri de satabilirsiniz. Amazon'daki satmış olduğunuz çok güzel ürünleri bizim depolarımıza çekerek çok daha hızlı bir şekilde süreci gerçekleştirebilirsiniz. Yani arka tarafta ben sizin gibi özel öğrencilerime her şeyi yapabiliyorsam, tabii ki bunların bazıları servis arkadaşlar, bazıları da benim yardımcı olmak istediğim şeyler. Bunları karıştırmadığınız sürece elimizden geldiğince bu ticarete girdiğiniz için size yardımcı oluyorum. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa bu sadece şu an 10 kişi için geçerli. Kontenjan dolmuş olabilir, olmadıysa lütfen benimle iletişime geçin arkadaşlar. Kontenjan dolmadan bu sadece sınırlı sayıdaki fiyata sahip olarak bu hizmeti almak istiyorsanız tek yapmanız gereken vermiş olduğum aşağıdaki linkten İnternet sayfamıza giderek bu hizmeti satın almanız. Satın aldıktan sonra lütfen benimle iletişime geçin ve hesap bilgilerinizi bize ulaştırın. Beraber çalışmaya başlayalım. Umarım faydalı olmuştur. Sizi orada bekleyeceğim. Hemen aşağıdan sıra dolmadan, kota dolmadan yerini ayır ve detaylı bilgi için bana ulaştığına emin ol.